Dün akşam A T V Haber ortak yayınında önemli bir açıklama daha yaptı Cumhurbaşkanı. O da milyonların beklediği emeklilikte yaşa takılanlar meselesi. Cumhurbaşkanı Erdoğan hem sözleşmeliler hem E Y T'lilerle ilgili yeni düzenleme için yeni yılı işaret etti bir kez daha. Biz de bugün o çalışmanın detaylarını araştırdık ve uzmanından önemli tüyolar aldık.
Ve bu çalışmayla birlikte de gerek sözleşmeliler gerek E Y T bütün bunlar arka arkaya, yani biz iki bin yirmi üçe bunları da açıklayarak girmiş olacağız.
Milyonların merakla beklediği emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili önemli açıklama Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan geldi. A T V, A Haber ortak yayınında çalışmada gelinen son durumu paylaştı. iki bin yirmi üçü işaret etti.
Sağ olsun Vedat Bey ekibiyle beraber Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığımız çalışmalarını yoğun bir şekilde devam ettiriyor. Ve bu çalışmalarla birlikte inşallah önümüzdeki ay ve yeni yıl bunların arka arkaya açıklandığı aylar olacak.
Aralık başı gibi bunun kamuoyuyla açıklanacağını tekrar açıklamış oldu. Dolayısıyla zaten bizim beklentimiz de o yönde.
Düzenlemede yaş sınırının olmaması bekleniyor. Aksi halde yine yaşa takılanlar olacak. Zaten devletin amacı da yasayla birlikte mağduriyeti ortadan kaldırmak. Milyonlarca E Y T'li yasanın çıkmasını beklerken uzmanlardan önemli bir uyarı da var. Öyle ki yeni yıla girmeden önce prim eksiği olanların o eksiğini şimdiden tamamlaması.
Askerlik borçlanması, doğum borçlanması, Bağkurlular için ihya, geçmişte sigortası çalışanlar için hizmet tespit davası,
Çünkü yeni yılla birlikte asgari ücrete zam geleceği için daha fazla para çıkacak. İşte bu yüzden uzmanlar yeni yıla girmeden önce prim eksiğinin tamamlanmasını tavsiye ediyor.
primleri tamamlamak gerekiyor. Yoksa primleri tamamlayamazsanız E Y T yasasından yararlanamazsınız.
E Y T'ler için emekli maaşı hesaplanırken alınacak maaşı belirleyecek olan dönem iki bin öncesi kazançlar olacak. Peki milyonlarca kişi emeklilik için ilk dilekçesini ne zaman verecek? E Y T'ler için süreç yasanın meclise gelmesiyle başlayacak. Öyle ki meclise gelmesinden sonra kısa sürede yasalaşması bekleniyor.
sekiz Eylül doksan dokuz öncesinde sigortalı olarak çalışmaya başladım mı? Evet, başladım diyorsa siz E Y T'lisiniz.
İşte yasalaşması ile birlikte ardından başvurular alınacak. Eğer E Y T'liler Ocak ayında başvurursa ilk maaşlarını Şubat ayında alacak. Yine E Y T için Şubat ayında başvuru yapanlarsa bir sonraki ay ilk maaşlarını almış olacak.